Bugünlük sizinle birlikte gecenin iki buçuğunda bir tane korku oyunu oynayacağız. Vallahi ee, öneridir, vallahi ben oynamayacağım. Bu ne lan? Bir tane kim atla. Gençler ee, ben normalde böyle korku oyunlarını sevmem ama çok istediniz. Sınıfta falan. Ben de oynayacağım bakayım. Ve çok hızlı kayıyor ekran ya. Bismillah. Şimdi oyundaki amacımız galiba göz bulmak. Bu ne oğlum? Lan oğlum. Kontroller çok zor ya. Wow. Tamam. Şimdi yirmi tane altın kesesi mi bulacağız? Aga bir şey ıslık çalıyor ya. Tamam tamam. Bismillah. Açılmıyor. Vallahi iki tane buldum ha. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu oda boş. Yine bu odaya girdim. Oğlum ben bu haritadan bir şey anlamadım. Ananı avradına bir şey geliyor. Ne oldu oğlum? Ananı avradına. Ah ah ah. Koşamıyorum, koşamıyorum, koşamıyorum. İçeri gir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Subhanallah, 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 subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum Allah. İşte nerede şey. Gecenin üçünde çektiğim videoya bakın. O. O ses ne lan?
Dur lan, vallahi korktum. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi ben bu kattan kaçacağım, merdivenleri bulacağım önce. Ananı avradını. Bu ne oğlum? Bunun içinde canlı bir şey var ha. Bir şey mi geldi? Ay. Ananı. Tövbe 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 tövbe. Eşheden la ilahe illallah, eşheden. Allah'ım yarabbim. Allah'ım videoyu kapatıyorum. Yemin ediyorum korkunç. Arkadaşlar vallahi buraya kadar da ben korktum. Daha da oynamayacağım bu oyunu. Siliyorum şimdi. Allah'ım yarabbim. On kalp krizi geçiriyordum lan. Ama nereden geldi ya? Of. Sileceğim oyunu vallahi çok fena bir şey ya. Kapat aga ya, ne reklamı. Bana ne oğlum? Ben beklemem, ben daha oynamam bu oyunu, çıkıyorum. Aga çık. Çıkılmıyor da. Heh. Bak şurada bir tane daha oyun yüklemiştim. Bunu da bir şey yapalım o zaman. Ha buna da gerek bir. Ondan sonra ikisini de silelim yani. Yani bu dondurmacıyı da bir arkadaşım istedi. Biliyor kendini. Çok korkunç değilmiş bu dondurma. Ama öbürü çok korkunçtu, yemin ediyorum. Hem neredeydi lan o? Ben onu yukarıda biliyordum. Aga hadi. Aga hadi. Videoyu durduruyorum. Durdurulmuyor. Aga bir şey değil mi? Bu dondurmacıya benzemiyor ya. Korkmaya başladım oğlum. Horror Brawl. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Arkadaşlar ee, bu gerçek dondurmacı Rod değilmiş. Sileyim şunu bir. Lan göz oyunu. Ulan özellikle seni sileceğim. Sil, bir daha da gelme lan buraya. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz.